Merhaba. Bireysel emeklilik sisteminin bütün fayda ve avantajlarını önceki videolarda saydık. Ama bireysel emeklilik sistemi hakkında bilmemiz gereken bir şey daha var. Bu sistem öyle emekli olana dek katkı payları ödediğimiz ve unutayım biriksin diyeceğimiz bir şey değil. Tam tersi, BES birikiminizin bilir kişisi sizsiniz. Kontrol sizde olmalı. BES sizin geleceğinize yatırım. Birikiminiz öyle bilmediğiniz yerde bilmediğiniz bir para olarak kalmamalı. Nasıl? Bakalım. Bir kere birikimlerinizin ayrıntılarını anlık olarak emeklilik şirketinizden veya Takasbank'tan takip edebilir, hesabınızı dilediğiniz gibi yönetebilirsiniz. Sistemin avantajlarından azami şekilde faydalanabilmeniz için birikimlerinizin bilir kişisi olmanızda fayda var. Bireysel emeklilik sistemi kişinin hesabı hakkında tüm kontrolleri ve değişiklikleri yapabilmesi için tasarlanmış. Birikimlerinizin miktarını, ödediğiniz katkı paylarıyla devlet katkılarını, bunların getirilerini ve ödeme takviminizi dilediğiniz her an müşterisi olduğunuz bireysel emeklilik şirketinizin internet ve mobil şubelerinden kolaylıkla takip edebileceğinizi unutmayın. Ödediğiniz katkı payı miktarını değiştirebilir, ilave katkı payı ödeyebilir, ödemeleri erteleyebilir, dondurabilir ve ödemelere tekrar başlayabilirsiniz. Bireysel emeklilik sisteminde emeklilik şirketiniz size çeşitli yatırım araçlarına farklı yatırım stratejileriyle yatırım yapan bir dizi fon sunar. Bunların arasında tasarrufların enflasyonun aşındırıcı etkisinden korunarak yüksek reel bir getiri sağlamayı amaçlayan hazine bonosu ve devlet tahvili veya özel sektör tahvili gibi orta ve uzun vadeli borçlanma senetleri fonları. Yine enflasyondan korunmayı amaçlayan repo ve mevduat gibi asgari riskli para piyasası fonları, gelir ortaklığı senetleri, kira sertifikaları, varlık veya ipoteğe dayalı menkul kıymetlere veya katılım endeksine dahil hisse senetleri gibi o katılım esaslarına uygun kıymetlere yatırım yapan fonlar. Altın gibi emtia fiyatlarında oluşacak değişimleri yatırımcısına yüksek oranda yansıtmayı amaçlayan emtia fonları. Ağırlıklı olarak sermaye kazancı geliri elde etmeyi hedefleyen hisse senedi fonları. Döviz bazlı yatırımı tercih eden katılımcılara döviz cinsi veya dövize endeksli devlet borçlanma araçlarındaki getiri imkanından da yararlanarak orta uzun vadeli bakış açısıyla gelecekte düzenli ve sürekli gelir akımlarının yaratılmasını amaçlayan dış borçlanma araçları fonları ve farklı yatırım araçlarına yatırım yapıp portföyü çeşitlendirerek fon getirisini her dönemde istikrarlı ve tatmin edici bir seviyeye ulaştırmayı amaçlayan dengeli veya konjonktürel piyasa değişimlerinden faydalanmayı amaçlayan agresif değişken fonlar bulunur.
Bunların arasından kendi risk ve beklenti tercihlerinize uyanları seçebilir ve fon dağılımınızı değiştirebilirsiniz. Herhangi bir fon dağılımı tercihinde bulunmazsanız birikimleriniz dahil olduğunuz emeklilik planı kapsamında sunulan standart fonda yatırıma yönlendirilir. Yatırım ortamının ve ekonomik koşulların sık sık değiştiği piyasalarda ilk başladığınız fonda kalıp unutayım biriksin demenin fırsat maliyeti yaratacağı kesin. Dolayısıyla birikim hesabınızın yöneticisi, bilir kişisi olup gerekiyorsa dağılım değiştirme hakkınızı kullanmak en doğrusu. Doğru fonlara değişim yaparak zaten uzman portföy yöneticileri tarafından yönetilen fonlara yatırım yapmak, geleceğinize yatırım yapmak demek. Değişen yatırım koşulları ve değişken piyasalarla getiriler de elbette değişecektir. Ama sistemde uzun vadeli kalarak daha tutarlı uzun vadeli getirilerden faydalanmak size o geleceği sunacaktır. Bu da bize bireysel emeklilik sisteminin sadece bir emeklilik değil, aynı zamanda bir yatırım aracı olduğunu gösteriyor. Sistemde uzun vadeli kalış ve uzun vadeli yatırım stratejisi sayesinde yüksek getirilerin elde edilmesi ve emeklilik hedeflerine ulaşma yolu oldukça kolaylaşıyor.